Konya Taşan Makina 14 Haziran 2024. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldin?
Isparta'dan.
Isparta çok güzel. Neresi Isparta'nın?
Isparta'nın Yakaran Köyü.
Yakaran Köyü öyle mi?
Evet.
İyi maşallah. İyi maşallah. Evet şöyle dur bakayım bir saniye. Ha. Düz yatıyoruz. Her tarafı değecek. Şöyle hemen poşete bak atalım. Ben sana göstereceğim daha. Tüpü biraz fazla açmışız. Dur kısacağım. Çevirmek yok. Sadece dokunmak var. Heh, düz yattık. Sen daha yapmayacaksın. Ben sana uzun uzun öğreteceğim, merak etme. Evet. Uzun uzun öğreteceğim. Hiç merak etme inşallah. Ne var ne yok, daha nasılsın?
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım.
Allah iyilik versin. Allah Azze ve Celle semada yüce Rabbimiz. Düz yattık. Kafadan uzak duruyoruz. Kafa şeker eritir. Dur.
Yani kafa dediğin şura.
Doğru. Dönem başlığın etrafından olabildiğince leğene doğru kaçıyoruz. Uzak duruyoruz. Ve uzun uzun göster. Hiç merak etme inşallah. Evet. Nerede çoksa üstüne bir yatıyoruz. Çeviriyoruz ki bize doğru gelsin pamuk şeker. Sağ dizimizin orada şu tarafa doğru yatay duruyoruz. Ha. Şimdi göstereceğim inşallah. Bekle. Ha. Şimdi çubuğu çok avuçla. Serçe parmağına, cici parmağına değilsin. Çok avuçla. Çok avuçla olmaz. Ha. Düz yat. Çevir, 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 çevir. Evde kanepeye oturacaksın. Çevirme antrenmanları yapacaksın. Hayır, dönüp durma. Burada dur. Şurada şöyle yatay dur. Çevir, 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 yat. Ha, çevir. Olmaz, çevir. Olmaz. Çevireceksin. Atalım çöpe, atalım çöpe.
Bu düzgün olmadı.
Sen çok avuçla çubuğu. Ha. Üstüne düz yat, çevir olmaz. En büyük hatan çevirmiyorsun. Elin ham, o yüzden de belki de çeviremiyorsun. Şurada bekle. Ha, çevir. Bekle dedim, çevireceksin.
Burada çevireceğim, burada.
Ha, Çevir.
Sağa sola gitme.
Evet, sağa sola gitme. Ha? Bizim köyde öyle derler. Deli dana gibi dolaşma derler. Ha? Çevir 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 çevir. Haydi olmaz ama çevir, çevirmiyorsun. Elin ham Doğru.
Sürekli çevireceğim.
Ve ha, pamuk şekeri bana ver. Ha? Nerede çoksa üstüne yat. Hayır, düz yat, öpüştür. Şöyle düz. Çevir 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 çevir. Ha, burada bekle şimdi. Ha, şöyle. Dur bir saniye. Şöyle yat. Ha? Çevir olmaz arkadaş. Hızlı çevir. Orada bekle ama niye gidiyorsun başka yere? Henüz gitme başka yere. Şeker dökelim. Nerede şekerimiz? Şeker. Evet. Atalım çöpe. Ben sana uzun uzun öğreteceğim. Sen merak etme. Oluyor, olmuş. Ben sana uzun uzun öğreteceğim. Bekle. Evet. Şekeri %50 doldur. Çabuk ol. Doldur doldur %50. Çabuk ol. Korkma, doldur. Tamam. Tamam. He. Pamuk şekerin üstüne bir yat. Bunu dengesiz kesmişsiniz bunu. Evet. Evet. Öyle kesilir mi ya? Saçma sapan kesmişsiniz. Evet. Honinin ucu.
Tut. Şöyle tut. Ha?
Yat.
Evet abi, her zaman kaç defa gösterdim bak. Çevir abi, olmaz bak, çevir. Abi öyle dursana, Allah Allah, ben seni tutuyorum ya böyle.
Çevirmezsen olmaz. Dur ama çevir.
Şöyle dur abi. İşte, ha.
Dur ama çevir, ha.
Tabi tabi, orada dur anlam.
45 derece açıyla.
Mevki orası duracaksın. Çevir hadi, çevir çevir, olmaz. Tamam, onu bir atalım çöpe. Ya öğreteceğim yavaş yavaş. Ver. Abi şunu ha. Ha. Abi düz yat. Düz yat. Ha çevir çevir. Olmaz arkadaş, çevir. Çevir, kopar, kendine gelsin.
Ha, koparalım.
Ha şurada dur abi, çevir. Ha orada dur abi, başka yere gitme.